Tezgahatrin Kuleti Kavayolları 53 08 pisti için son yaklaşım. Bizi Artvin Kule 06 pisti için iniş serbest. Geliyor, geliyor! Geliyor, geliyor! uşaklar nereye gidiyor? Geliyor, geliyor! <laughs> <laughs> Biz bu amaçların çocukları hayal etmekten ve imkansızı başarmaktan bir an olsun vazgeçmedik. Türkiye'nin denize dolguyla yapılan ikinci havalimanı Rize Artvin Havalimanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açılıyor. Abi de bu çok yakıştı da. Duydun mu acaba? Uy. <laughs>